Şüphesiz Allah, kendisine şirk koşulmasını, ortak kabul edilmesini asla bağışlamaz. Bunun altındaki günahları dilediği kimseler için bağışlar. Yüce Allah istiğfar ve tövbe etmeyip, şirk üzere ölenleri affetmeyeceğini, onlara cenneti haram kıldığını, yaptıkları her şeyin boşa çıkacağını söylemiştir. Şirk konusunda tüm peygamberler, özellikle de İbrahim Nebi ve Nebimiz Muhammed aleyhisselam, hatta melekler bile uyarılmışlardır. Dolayısıyla her müminin bu tehlikeye düşme ihtimali vardır. Müslümanları en çok aldatan şey, şirkin sadece bir puta veya nesneye tapmaktan ibaret olduğu, Müslümanların müşrik olamayacağı zannıdır. Oysaki Kur'an, imanlı müşriklerden söz eder. Unutulmamalıdır ki, puta tapmak, şirkin birçok özelliklerinden yalnızca bir tanesidir. Sonuç olarak, Kur'an'a göre şirk en büyük günah olduğu halde, ne yazık ki en az bilinen, en sinsi ve tehlikeli günahtır. Şirk, Yüce Allah'a özgü olan ilahlığında, kullukta, yetki, tasarruf, sıfatlarda ve fiillerinde, örneğin her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyi işiten, her şeyden haberdar olan, gaybı bilen, sonsuz kudret sahibi, şifa veren, ezeli ve ebedi olan, dinde tek hüküm koyucu ve hüküm veren, tek kurtarıcı, sığınılan, itaat edilen, kulluk edilen, yardıma çağrılan, dua edilen, tevekkül edilen, kurban kesilen, adak adanılan, kurtarıcı istenilen, somut ya da soyut eşi, benzeri, dengi, astı, ortağı veya ortakları bulunduğunu kabul etmektir. Onun astlarından bazı veliler edinenler. Onlara, bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz, diyorlar. Kendilerini Allah'a direkt kulluk yapmaya layık görmeyerek, şah damarından daha yakın ve kişi ile kalbi arasına giren Allah'ın uzak, herkesle muhatap olmadığını iddia ederek, isteklerini yaptırtmak için, güya Allah'ın yetki verdiği ve ricalarını kıramayacağı hatırı sayılır varlıkları aracı, yaklaştırıcı, vesile edinerek, bunları yüce yaratıcı yerine, bu aracılardan istemek. Müşrik, Allah'ı yeryüzündeki ulaşılmaz krallara benzeterek, yüce yaratıcı ile iletişimin ancak ona yakınlığı olan bir aracı ile kurulabileceğini zanneder. Allah yerine bu aracıyı razı etmeye çalışır. Onu, Allah'ı sever gibi sever, ona sorgusuz sualsiz itaat eder, onun kulu kölesi olur. Böylece de ne yazık ki, Allah'ın rızasını kazanmak için yakınlaşayım derken, müşrik olma tehlikesine düşer.
Sizin onun yanı sıra kulluk ettiğiniz şeyler, ancak sizin ve atalarınızın uydurup adlandırdığı şeylerdir. Allah'ın bazı niteliklerini, ondan başkasına veya onunla beraber birisine tanrısal güç atfederek tapmak, kulluk etmek. Allah'a çocuk, eş, denk isnat etmek, şeytanı, kişileri veya bir şeyi tanrılaştırmak. Onlar, Allah'ın aslarından bilginlerini, rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı kendilerine Rabler edindiler. Allah'tan başkasını, güç sahiplerini, kamu otoriteleri, liderleri, diktatörleri, ideolojileri, tağutu, şeytanı, melekleri, İsa Nebi'yi, özellikle din adamları sınıfını, hocaları, dini topluluk önderlerini, Rab, dinde mutlak otorite, hüküm, helal haram koyucu, onları hatasız, yanılmaz, eleştirilemez, sorgulanamaz, kutsal ve dokunulmaz görüp, kayıtsız şartsız onlara teslim olmak, itaat etmek. Ayrıca helal olan bir şeye haram demek, haram olan bir şeye helal demek, dine hüküm eklemek veya eksiltmek. İnsanlardan Allah'ın yanı sıra başka varlıkları ona denk tutan ve onları Allah'ı sevdiği gibi sevenler vardır. İman edenlerin Allah'ı sevmeleri ise her türlü sevgiden daha üstündür. Bir şeyi, bir insanı Allah'ı sever gibi veya daha fazla sevmek, saymak. Bir insana veya varlığa gösterilen aşırı sevgi, onu kutsallaştırmaya ve sonuçta da tanrılaştırmaya kadar gidebilir. Allah'la beraber elbette başkaları da sevilebilir. Ama hayatımızın merkezinde, birinci sırada hep Allah olmalıdır. De ki, ben yalnızca Rabbime dua ederim, çağırırım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Dua, çağırmak, seslenmek. Allah sadece kendisine kulluk edilmesini ister. Böylece insan, başkasına kul olmaktan kurtulur. Riya ve gösteriş, şirke götürebilen sebeplerdir. Kişi ibadet niyetini Allah'tan başka varlıklara has kıldığı veya yönelttiği zaman, şirk söz konusu olur. Yine unutulmamalıdır ki tövbeyi, yalnızca Allah kabul eder. Birisinden normal, sıradan şeyler istemek şirk değildir. Örneğin polisten yardım istemek, ambulans çağırmak. Fakat Allah'a özgü olan şeyleri istemek şirktir. Örneğin sıratı müstakimi göstermek, menasik, sabır, olağanüstü yardımlar, ölmüş birisinden veya ataların ruhlarından yardım istemek şirktir. Kulluğu yerine getirmemek, hevayı ortak koşmak olarak değerlendirilmektedir. Yine zina etmeyi, muska ve nazar boncuğunu şirk olarak değerlendirenler de vardır.
Eğer, sana verilen bunca ilimden, vahiyden sonra, onların hevalarına, arzularına uyarsan, o zaman zalimlerden olursun. Tercihlerinde Allah'ın emrini beğenmeyip, kendi hevasını, egosunu, çıkarını, şehvetini, kendi doğrularını, kanaatlerini, dürtülerini, boş iğreti eğilimlerini, zenginliği, rahatına düşkünlüğünü, tutkusunu, nefsani keyfi arzusunu ilah, tanrı edinmek. Bir müminin görevi kendi hevasına ve hevasına uyanlara değil, vahye, yani ilme tabi olmak. Sevgi, şehvet, kazanma arzusu gibi doğuştan gelen duygular haram değildir. Bunlar, Allah'ın çizdiği sınırlar içinde tatmin edilmelidir. Haram olan bunları tanrılaştırmak, onların kölesi olmak, hayatının en önemli gayesi haline getirmektir. Ey iman edenler! Kendisinde artık alışveriş, dostluk ve şefaat bulunmayan gün gelmeden önce, size rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak edin. Ondan başka ne bir veli, otorite ne de bir şefaatçiniz vardır. De ki, şefaat tümüyle Allah'a aittir. Şefaat, aracı olmak, yardım etmek, öncülük etmektir. Şefaatin Kur'an'da yer almasının sebebi, bunun bir müşrik akidesi olmasından dolayıdır. Kur'an'da 31 defa geçen şefaat kelimesinin ikisi hariç tamamı, Mekkeli müşriklerin şefaat anlayışını reddedilmesiyle ilgilidir. Açıkça Kur'an'da izne bağlı istisnalarla şefaatinden söz edilen varlıklar meleklerdir. Melekler, Allah'ın diledikleri, izin verdikleri, sözlerinden razı olduklarına şefaat edecekler.